Bakın cemaat, öyle bir sınavdayız ki bizim kazanmamızı isteyen bir öğretmen başımızda. Bu çok önemli bakın. Bizim kazanmamızı, hani bizler diyoruz ya, ya işte bir sınavım var, torpil yapabilir miyiz? Cemaat, bu dünya sınavında Allah Celle Celaluhu'nun torpiliyle baş başayız. Yeryüzündeki başımıza gelen her olay hepsi kazanmamız içindir. Ama biraz da biz yönelmemiz lazım. Allah'ın rızasına istekli olmamız lazım. İsteyin, isteyin, devamlı isteyin. Hep isteyin, ya Rabbi ne olur. Sabah kalkarken ya Rabbi ne olur senin rızana ulaşanlardan eyle. Akşam yatarken ya Rabbi ne olur rızana beni ulaştır gibi bu şekilde bol bol Rabbul Alemine dua edeceğiz. Yeryüzünde bir yaratıcı vardır, bir de yaratılan vardır. Yaratıcı vermekle, yaratıcı istemekle görevlidir. Biz görevimizi yapacağız, isteyeceğiz devamlı. Ya Rabbi ne olur bana da ver.